Buyurun.
Merhaba. Ben hukukçuyum. Yüksek lisans yapıyorum. Yani konuştuğunuz dil tabii ki çok benim uzağım ama benim uluslararası hukuk alanıyla ilgileniyorum. Benim anlayamadığım şu. Yani yıllardır ben üniversitede çalıştığım dönemde bilgisayarda Pardus kullanıyordum. Bu sizin alanınızdaki çalışanların yani istihdam maliyeti çok mu yüksektir ki 30 tane gönüllü Pardus'u, Linux'u geliştirir de böyle Türkiye'de bir vakıf veya bir toplumdaki en zengin vakıf da devlettir aslında bütçe olarak bakarsanız. Yani bizim çok zengin vakıflar da var.
Doğru.
Yani benim anlayamadığım irade mi yok? Siyasal bir irade mi yok? Ya da çok büyük rakamlar mıdır? Sizin gibi 30 kişiyi devletin bir yere koyup, örneğin ben hukukçuyum, bence anayasa yapmak yerli bir işletim sisteminden daha zor. Yaşayarak görüyoruz.
Doğru. Çünkü orada çok fazla analiz, kültür gerekiyor.
Daha çok zor. O binlerce değişkeni var. Onu ikna edeceksiniz, bunu ikna edeceksiniz.
Tamam.
Yani bu kadar maliyetli midir? Yerli yazılım, yerli bilgisayar, 30'da 100 kişiyi bir yerde istihdam edip bir yıl sonra üretim bakalım demek mi zor, yoksa bu işin doğası buna uygun değil. Bu böyle mi olmak zorunda? Ben oldum olsa anlamadım.
Siz geç geldiniz galiba. Siz gelmeden önce biz bahsettik ondan.
Evet.
Yani burada Türkiye'de yerli işlemci de üretebilirsiniz, işletim sistemi de üretebilirsiniz, arama motoru da üretebilirsiniz ve bu çok kolay bir şeydir. Yani şuradaki arkadaşlarla biz otursak bir günde arama motorumuz olur. Teknik açıdan sıkıntımız yok. Sıkıntı daha çok o ekosistem oluşturmakta. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi Windows işletim sistemi olarak kullanılıyor. Pardus kullanılmıyor. Şimdi kaç tane Türkiye'de satılan binlerce bilgisayar var değil mi? Kaç tane bilgisayara Pardus gömülü olarak satın alma imkanınız vardı veya şu an var? Windows gömülü olarak gelen kaç tane işletim sistemi var? İşte OS X Mac'lerde gömülü olarak geliyor. Yani aldığınızda direkt içinde bir işletim sistemi çıkıyor değil mi? Şu an Türkiye'de kaç tane Pardus gömülü bilgisayar alma şansınız var? Sıfır. Şimdi bu işin bir pazarlama boyutu. Yani sadece üretmek yetmiyor. Onu satmak gerekiyor. Onu geliştirmek, onun 2-3 sonraki versiyonu ile ilgili hayallerinizin, araştırma geliştirmenizin olması, onun kullanılması, işte akıllı tahtalarda da kullanılan bir işletim sistemi olması, tablette de kullanılan bir işletim sistemi. Sadece bir şeyi geliştirmek değil. Ve bunun kullanımı ile ilgili pazarlamanın, pazarın oluşması, iradenin oluşması, eğitimlerin verilmesi, insanların öğrenmesi. Mesela Microsoft ürünleri kullanıyoruz değil mi? Hepimiz, bende de var. Kaçınız Microsoft'un helpdesk'ini aradı şimdiye kadar? Hiç problem yaşamadınız mı Microsoft ürünleriyle? Niye aramadınız?
Deneme yanılma.
Çünkü o bilgiye ulaşıyorsunuz. Etrafınızda onu bilen birileri var ve onu arkadaşınıza sormak çok daha kolayınıza geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bununla ilgili bakın bu Microsoft bir pazarlama firması derken bunun altında çok şey var. Yani mesela sizlere şimdi sertifika eğitim satıyorlar değil mi? Gidiyorsunuz işte isteyeniniz varsa Gidiyorsunuz, sertifika ile ilgili kursa gidiyorsunuz. Sonunda sınava giriyorsunuz. Sertifikayı alıyorsunuz. Ben bu işi biliyorum diye. Bir dünya para harcıyorsunuz ona. Microsoft gidiyor onu firmalara da başka türlü satıyor. Diyor ki sen bak benim .NET uygulamamı da geliştir. Java'da geliştirme boşuna veya C'de, C++'da geliştirme, .NET'te geliştir. Sen bak aradığın zaman işte sektörde 10.000 tane .NET geliştiricisi var. Sertifikalı eğitim verdim ben bunlara, hazır. Size başka türlü satıyor, oraya başka türlü satıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela bir eğitim sistemi kurmuş. O eğitim sistemi pazarlamanın bir parçası. Gerçekten de bugün baktığınızda Türkiye'de .NET geliştiricisi sayısı daha fazla. Proje daha fazla orada geliştiriliyor ve çalışan maaşları daha düşük mesela Java ile karşılaştığınızda, şeyle karşılaştırdığınızda. Şimdi niye böyle? Çünkü adam orada bir eğitim veriyor sürekli sektöre, piyasaya bunu bilen insan pompalıyor. İşte üniversitede ücretsiz bu yazılımı dağıtıyor. Üniversitedeki bilgisayarların kaçına mesela Pardus kurulu şu anda bu üniversitede? Kaçına Windows kurulu, kaçına işte başka işletim sistemi kurulu. Yani bunlar hep bir ekosistem. Daha öğrenciyken siz onu kullanmaya alışırsanız, Windows kullanmaya alışırsanız mezun olduktan sonra da alıştığınız işletim sisteminde rahat ediyorsunuz. Bir şey alınacağı zaman sadece işletim sistemi olarak düşünmeyin. Bir veri tabanı alınacağı zaman adam bunu ücretsiz veriyor üniversiteye. Niye veriyor? Hayrına mı veriyor? Yani ondan bir bunlar hep bir ekosistem, yani pazarlamanın bir parçası. Anlatabiliyor muyum? Yani iş sadece teknik olarak süper bir şey yapmak, mükemmel bir şey yapmakla bitmiyor. Bunu bir kere yaptınız, bunun devam ettirilebilmesi, bunun yaşaması lazım. Bunu bütün dünyaya satabilmeniz lazım. Bütün dünyanın kullanacağı bir şey olması lazım. Çünkü onu da söyledik, yine bütün dünya kullanınca maliyetler düşüyor. Birim maliyetiniz düşüyor. Buna benzer çok fazla parametre var. Benim gördüğüm, göremediğim şeyler de vardır mutlaka. Yani onlardan da bahsettik. Derin devletten, istihbarat teşkilatlarından. Siz geç kaldığınız için onları kaçırdınız ama arkada başka şeylerin döndüğünü söyleyebilirim. Bilmiyorum onları yakalamış mıydınız ama ne kadar geç kaldığınızı bilemedim.